Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geometri dans oynuyoruz demiş bir.
Ee,
Hadi sen oynamaya devam et.
evet. Hoppa. Hoppa. Hoppa ba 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 ba.
Arkadaşlar isterseniz canlı yayın açabilirim.
Öldü, öldüm. Ya.
Oo. Bir dakika arkadaşlar. Şey kapatsana. Şey kapat. Açma.
Benim
Şebir kapat dedim. Arkadaşlar Şebir kendi videomuzu izliyor.
Benim oyunum.
Evet arkadaşlar, bu mal mal gerizekalı oyunlar indirdiği için onlar çok seviyor değil mi Şebir'cim?
Evet.
Hangisini oynayacağız şimdi?
Olacağız.
Onun adı ne lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar yine, yine başladı bu ya.
Ben de öldüm.
Tamam. Arkadaşlar. Kardeşim. Bugün günden kaçtım beş gün. Kare oldum.
Biraz
Tamamdır arkadaşlar. Ya şimdi hadi hızlı ol. Arkadaşlar kendi haritamızı göstereceğiz hadi. Hayır. Tamam. Dur arkadaşlar, şimdi kendi haritamı göstereyim.
Görüşürüz bak ya.
Şurada. Şimdi ne kadar? Tamamdır arkadaşlar. Başladık.
Biliyorum.
Kapat şunu Şebir.
Evet.
Arkadaşlar karakterim güzel olmuş mu?
Bir şey oluyor.
Bir numara verin. Şu kapat şunu bak, seni dövüyorum.
Ne
Tamamdır arkadaşlar. Çok video çekmek istemiyorum. Bir, bir dakikalık iki dakikalık video çekeceğim. Ondan dolayı birazdan videoyu kapatırım.
Buldum.
Arkadaşlar bugün görüşmeyen çok falan olmuş. Bir ay falan geçmiş. Tabi arkadaşlar ödevler var, ne yapar.
Maşallah
Vallahi öldük.
Tamam. Tamam.
Tamamdır, şimdi öldü.
Ben yapacağım.
Tamam hadi bir daha oyna, sonra videoyu kapatacağız. Tamamdır arkadaşlar, şimdiden el, el, elveda etmeye hazırlanalım.
Ay bir değil
Tamam arkadaşlar, gününüz iyi geçtiyse iyi. Nasılsanız iyisin. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna kadar görüşmeyi unutmayalım ve bay bay.